Merve, Mert, Burcu ve Nurullah her zaman oynadıkları seksek oyununu farklı şekilde oynamaya karar verirler. Oyunun kuralları şöyledir. Oyuncu bir numaralı kutuya tek ayağıyla basacak ve oyuna başlamış olacaktır. Ardından zarf fiil içeren bir cümle kuracak. Cümlesindeki zarf fiil sayısı kadar zıplama hakkı elde edecek. Mesela bir zarf fiil söylediyse bir kere zıplayacak. 10 numaralı alan bitiş alanıdır. Çocukların oyuna başladıklarındaki ilk cümle şunlardır. İlk cümlelerden sonra hangi çocuk bitişe en yakındır? Yani hangi çocuk en fazla zarf fiil söylemiştir? Yavru kedi miyavlayarak arak erek bir annesini arıyordu ama hiçbir yerde onu bulamıyordu. Merve bir tane zıplayacak. Ormanın kralı aslan öfkesinden çok yüksek bir sesle kükreyince ınca bir, yılan korkup korkup up iki. Mert iki tane zıplayacak. La Fontaine orman mahkemesini kurduğunda dığında diğinde bir. Tüm hayvanları bir araya toplamış. Burada da Burcu da bir tane. Civcivler hava kararısıya bir, dönmeyince iki, meraklanıp üç. Evet, üç tane zıplayacak. O zaman Nurullah en yakını. Bu sıralamanın doğru olabilmesi için hangi cümlelerin yerinin değiştirilmesi gerekir? Öğretmen Efsun'dan yukarıdaki cümlelerde yer alan zarf fiil cümlelerle kattığı anlamları bulmasını istemiştir. Efsun cümlesinin zaman anlamı kattığı cümlelerin yanına Z, durum anlamı kattığı cümlelerin yanına D yazmıştır. Efsun cümlelerinin yanına sırasıyla Z, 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 D yazmıştır. Evet, bakalım şimdi hangisini doğru yazmış. Efsun ne yazmış? Z, Z, Z. Şöyle silelim burayı arkadaşlar. Z, Z, Z ve D yazmış. Evet, Z'ler neydi? Zaman anlamı veriyordu. D'ler de durum anlamı veriyordu. Kuşların yemini verince dışarı çıkabiliriz. Fiile sorduğum ne zaman sorusu bana zaman anlamı veren zarf fiili bulur. Ne zaman dışarı çıkabilirim? Kuşların yemini verince. Evet, burada zaman anlamı verdi. Bu doğru. Efsun biri doğru yaptı. Şimdi devam ediyorum. 2. Biz bu vatanı ölürcesine sevmeye alışkınız. Nasıl seviyormuşum? Ölürcesine. O zaman Efsun 2'de hata mı yaptı? 2 yanlış. Osman gelir gelmez dışarı çıkacağız. Ne zaman dışarı çıkacağız? Gelir gelmez. Dolayısıyla bu da ne zaman sorusuna mı karşılık verdi? Ne zaman sorusuna karşılık verdiyse 3 de zaman anlamı vermiştir. Bu da doğrudur. 4'e bakıyorum. Onu en son gördüğümde 40 yaşlarındaydı. Ne zaman 40 yaşlarındaydı?
En son gördüğümde. Ne demiş Efsun buraya? Durum demiş. Bu da yanlış oldu. Dolayısıyla zamanla durumun yerini değiştirdiğimde sıralama doğru oluyor. Yani 2 ile 4'ün yerini değiştireceğim. Cevabım D. Zarf fiiller cümleye zaman ve durum anlamı katar. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde zarf fiil cümleye diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır? Sen olayı anlattığında birden hatırlamış. Ne zaman hatırlamış? Bakın ne zaman sorusu zaman anlamı veriyor. Nasıl sorusu durum anlamı veriyor. Ne zaman hatırlamış? Sen olayı anlattığında, dığında zarf fiil eki bu zaman anlamı verdi o zaman. Devam ediyoruz arkadaşlar. Film başlayınca herkes yerine geçmiş. Ne zaman geçmiş? Film başlayınca. Bu da zaman anlamı verdi. Yarışmacılar gelmeden pist düzenlendi. Ne zaman düzenlendi? Yarışmacılar gelmeden, bakın meden madan, şurada da ınca vardı. Koşa koşa bizim yanımıza geldi. Fiile soruyorum şimdi. Nasıl geldi? Koşa koşa. Aldığım cevap nedir? Durum zarfıdır. Dolayısıyla durum anlamı kattı. Zarf fiiller, fiillere getirilen şu ekler ve onların türevleriyle yapılır. Ken, alı, madan, ince, ip, arak, dıkça, e, e, ermez, casına, maksızın, dığında. Evet, şimdi arkadaşlar türevi dediğimiz şey nedir? Mesela madan eki var ya, bu ek aynı zamanda ne diye gelir? Meden eki diye de gelebilir. Ya da ince, ınca şeklinde de karşıma gelebilir. Şimdi devam ediyorum, bakıyoruz. Buna göre okuma başkalarının yaşantılarını paylaşıp kendi yaşamımıza yeni ufuklar açmaktır. Cümlesinde zarf fiil görevinde kullanılan sözcük hangisidir diyor. Bakalım mı arkadaşlar? Şimdi eklere paralel bakıyorum. Bakın burada ne var? Ip var. Dolayısıyla ne oldu? Paylaşıp oldu. Diğerlerine bakalım. Yeni zarf fiil olmaz. Çünkü bu bir zarftır. Ama zarf fiil olabilmesi için ne gerekiyordu? Kökünün fiil olması gerekiyordu. Yeni sözcüğünün kökü fiil midir? Değildir, isimdir. Dolayısıyla bu olmadı. Okuma zarf fiil değildir. Ne eki vardır? Ma eki vardır. Ma, ış, mak ekleri. Bunlar ne ekiydi? Bunlar isim fiil ekiydi değil mi? O zaman bir okuma isim fiildir. İki açmaktır, isim fiildir. Dolayısıyla cevabım B'dir.